Selamünaleyküm. Bugün size Şehitler Camii'ni tanıtacağız. Gel Enes. Şehitler Camii bin dokuz yüz seksen altıda kurulmuştur. Ee, bulunduğu yer Yeni Mahallesi, Kızılay Cadde, Gökçeada, Çanakkale'dir. Toplam alanı iki bin dört yüz on üçtür. Kapasitesi üç yüz seksen kişidir. İç alanı metrekaresi de iki yüz on dörttür.
Arkamda gördüğünüz yer vaaz köşesi. Burada vaaz kişilerin oturduğu yer.
Arkamda gördüğünüz yer mihrap, imamın, e, cemaate namaz kıldırırken durduğu yer.
Bu arkamda gördüğünüz yer minber. Burada hatipler hutbe okur. Burası sadece bayram ve cuma namazlarında kullanılır.
Yanında gördüğünüz yer müezzin mahfili. Burası müezzin için ayrılmış bir platform.
Seccadeler, cemaat burada namaz kılar.
Gördüğünüz yerde kadın mahfili, kadınların namaz kıldığı yer.
Bu gördüğünüz yer şadırvan. Burada cemaat abdest alır. Burada gördüğünüz musluklar falan var. Şey var, ayna var.
Bu yanımda gördüğünüz yer avlu, caminin dış kısmı.
Ben ararken sen de buldun kendini, insanlığın dert
Burada giriş var. Giriş yani kapı, e, kapının yanında dolap var ayakkabıları koymak için.
Bu arkamda gördüğünüz yer musalla taşı.
eyledin derdini nurun ile aydınlattın her yanım, uğruna olsun feda bu canım canım.
Vefat eden insanlar burada tabuta konulur ve arkasında cenaze namazı kılınır.
Yüreğimi sardı yeni hüzün, gidişin var ya hep bulu gözüm. Senle var oldu özüm, senle hayat bulun sözüm. Neredesin, nerede o gülen yüzün? Dünya fani.